Bugün sizlere kazaklarımı nasıl katlıyorum onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Önce kazağımızı düz bir zemine seriyoruz. Kollarını içe doğru katlıyoruz. Katladığımız yerden bir kat daha veriyoruz. Alt kısmı tam ortaya gelmeyecek şekilde içe doğru katlıyoruz. Şöyle bir katını açıyoruz. Başını düzgün bir şekilde içine yerleştiriyoruz. Şöyle bir kez daha görelim. Boğazlı kazaklarda da aynı tekniği uyguluyoruz. Tek farkı kollarını katladıktan sonra boğaz kısmını da içeriye doğru katlayıp aynı teknikle devam ediyoruz.